Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün CSGO Skins'teyiz ve 2000 dolarlık bir bakiyemiz var. Ve bugün arkadaşlar CSGO Skins videomuzda bedava 10 dolarlık bir bakiye kazanmanız için tek yapmanız gereken şey yorum atmak. Bu sitede bedava 10 dolarlık bakiye kazanmanız için dediğim gibi yorum atmanız yeterlidir. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Bu nerede açıklayabiliriz bunu? Ya Shorts'ta açıklayacağız ya da Instagram'dan açıklayacağız. Ya da kanalda hani yazı yazma yeri var ya, oraya yazarız. Ama dediğim gibi Instagram'dan takip edin. Ben Instagram'dan açıklandığında sizlere bunu söyleyeceğim. Şimdi ekstradan mesela 10 doları aldın. Abi çekilişler var. Çekilişler var. Bak bıçak çekilişlerine de var. Buraya kadar kayabiliyorsun. 10 dolarla belki katlarsın. Bir şeyler yaparsın. Bu şekilde tek yapmanız gereken şey artıya tıklayıp buraya gelip CROXI yazıp aktif et deyip minimum 5 dolarlık paketinize de otomatik olarak bütün çekilişlere katılıyorsun. Abi 5 dolar veriyorsun ve 2, 4, 6 silahta şansını deniyorsun ve 6 skinden de toplamları zaten ne kadar ediyor? Dur onu hesaplayacağız şimdi bir dakika. 350 desen 380, 420, 400, 450 de düz 450 de bu kadar. Yani 5 dolarla 450 dolarlık çekilişlere katılmış oluyorsunuz. Şimdi bir de bugün abi bu sitede yapacağımız içerik zaten baştan da gördüğünüz gibi sitenin en pahalı kasalarını deneyeceğiz. Ama tabii savaşta mı denesem, normal mi denesem bilemiyorum. 400'lük var, 300'lük var, 250, 200. Şunların 4 arasında kayıp gideriz, kayıp gideriz gibime geliyor. Belki Supreme Knife'a da geçebiliriz de. Ben özellikle sadece bıçak kasası istemiyorum. Bu da sadece bıçakmış. Mesela bunun gibi. Heh, bundan bahsediyorum. Bana abi çıkarsın, AK'de çıkarsın, sıkıntı yok. Ama bana da bunları da versin yani. Bunları da versin. Bunları da uf, şu kelebeğin güzelliğine. Bunun Jester çok pahalı bu arada. <laughs> Aşırı pahalı. Şimdi başlayalım. Gel savaşla başlayalım. Şöyle gözümüze çarpan, hoş gözüken kasalardan koyalım. Hatta en düşük fiyatı en yüksek fiyata çekelim. Tamam. Şimdilik. Önce bir ısınma turumuz olsun. Gel şunların ikisinden bir koyalım. Bu şekilde deneyeceğim. Standart modda deneyeceğim. Abi biz boka bağlarsak en azından bot bizi kurtarsın diye <laughs> böyle bir şey yapıyorum. Ve arkadaşlar Isamu favorim. Isamu'yu ekliyoruz. Isamu şart. Size de tavsiye ederim yani. Haydi bakalım. İlkinden verdin oğlum. Bok gibi attı. Bok gibi attı. Bizde de çok kötü attı lan. Güzel.
Güzel güzel, aldık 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 aldık. İyi iyi. Tamam, satıyorum. Devam etmemiz lazım. Devam etmemiz için şimdi başka kasalar deneyeceğiz ya. En düşük fiyattan en yüksek fiyata. Bunu denedik, bunu denedik. Hadi bunu deneyelim. Hadi bir de bunu deneyelim bu sefer de. Bu sefer de standart modda. Eğer bunu kaybedersek Underdog'a geçiyoruz. Şöyle. As Isamu'yu ekleyemedim. <laughs> Neyse tamam. Devam. Seste kayıtta herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Şu anda çok tatlı bir video. Yani şu anda çektiğim videonun o kadar keyif alıyorum ki anlatamam size. Kaybetsek bile. Haydi oğlum, verdin. Tokat. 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 <laughs> Güzel. Bunu da satacağız. 2300 dolardayız şu anda. Gel. Yine pahalı kasalar. En yüksek fiyat. Bu sefer bu. Buna pek götüm yemiyor da bu. Tamam. Hadi gel. Bu sefer Underdog 2 vs 2'den devam. Isamu'muzu alıyoruz. Isamu'nun yerine kimse tutamaz. Devam. Şöyle random at buraya. Bu arada arkadaşlar Kick'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Kick'te de her canlı yayın çekilişlerimiz mevcut. Uf, çok bana çok yüksek attı galiba. Her canlı yayında abi çekiliş yapıyoruz. Her yayın. Oğlum neler attı lan bu kasa? Oo, çok aldı. Bir dakika dur şimdi. İşte bak bu sıkıntı. Bu sıkıntı şu anda. Neden sıkıntı biliyor musun? Bu bana bu gazı veriyor. Ben bu savaşı kopyalarım. Ama tekrar kaybedersek abi standarttan mı devam edelim? Ama Underdog'da kaybettik. Gel Underdog'dan devam edelim. Isamu'yu almayacağım. Isamu'ya bu videoluk bir mola verdirelim ona. Lan Isamu geldi ya. <laughs> Random attık Isamu geldiğini. Kopamıyor bizden. Kopamıyor. <laughs> Hadi bakayım. Lan oğlum ne çıkartıyorum ben sürekli? Bizi mi çıkarsak acaba şu savaşta? Tamam bizdesin. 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 Verdin. Güzel verdin. Güzel verdin. Şimdi kaldı 837 dolarımız. 837 dolarla gel bir de ortaklaşa yapalım mı? Gel bir de ortaklaşa yapalım. Senden koymayacağım. Senden, senden, senden koyacağım. 37 dolarda bir tane kasa koyalım. Ucuz kasa olsun. Ucuz, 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 ucuz. Arkadaşlar bana kasa önerin. Bana kasa önerin. Onları açayım. Gel iki kişilik ortaklaşa. Çünkü hani sizin hani istediğiniz vardır. Açmayı düşündüğünüz bir kasa vardır. Ay yine mi İsamu geldi? İstediğiniz bir kasa vardır. Açsam mı açmasam mı diye düşünüyorsunuzdur. Söyleyin abi ben açayım. Her gün video geliyor zaten. Her gün bu senin videosu geliyor yani.
Bize bir bıçak. 400'e 376 kurtarmaz. Eldiven güzelsin. Ama ucuzmuş. Lunar Case'ten atıyormuş bir de. Lunar Case miydi bunun fiyatı? Aynen. Adı pardon, fiyatı diyorum. 681 aldık. Şimdi savaş yapmak lazım. Şimdi savaş zamanı. Standart modda olacak bu. Hatta gel ne koyalım mesela? Bundan koyalım. Bir tık daha ucuzlarından koyalım. Mesela bunu merak ettim bu arada ya. Çok da ucuz değil ama merak ettim yani. Bundan koyma. Aa dur, daha para varmış. 665 ne kadar? 20 18 kaldı. 18 ile de bakalım bakalım bakalım. 18'i bölelim böyle. 5 bundan, 5 bundan, 5,5 da bundan. 680. 3 dolara da aha bunu boostlayıp koyayım. Tamam. Aynen. Tamam. Şimdilik standart modda bu şekilde oluşturuyoruz. Abi bu yeni moda var ya, bayıldım bak, harbiden bayıldım yani. Başlıyoruz. Haydi bol şans. Haydi bol şans. İlkinden. Tamam, daha var, daha var, daha var. Güzelsin. Bize çıkan iyidir. Oo. Bunlar da sıçtık. Belki şundan bir şey çıkartırız. Onlar da çıkarttı. 11.000 dolar mı lan o? Kaç tane bir var lan orada? Yok 1100. Şunları topla. <laughs> Lan ne çıkarttı manyak. 6 buradan vurdu. Abi bu saatten sonra dönmez zaten. 300 dolar ne çıkartacağım? Bundan bana bir anda atarsa bir şey orası ayrı tabi. Evet arkadaşlar, şu anda envanterimiz 1300 dolar. Bu şekilde biraz zarar ama keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ve tekrardan söylüyorum. Geldiniz, çekilişlerimiz var. Çekilişlere nasıl katılıyorsunuz? Artıya tıkladığınızda buraya gelip CROXI yazdığınızda aktif ettiğinizde minimum 5 dolarlık vakit derseniz hepsine katılıyorsunuz. Ve bu videoya yorum atan herkes 10 dolarlık CSGO Skins kodu kazanabilir. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın. Bay bay.